Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün giyim odasında birkaç değişiklik yapmaya karar vermiştim. Ee, video çekmek gibi planım da yoktu aslında ama e, birlikte yaparsak daha hızlı yapabiliriz diye düşündüm. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, karar aldım. Az önce düşündüm. E, benim bölmem bir tarafta, Kaan'ın bölmesi bir tarafta olsun. E, yani karşılıklı dolap ve ayna görüntüsü olduğu için de odayı büyüteceğini düşünüyorum. E, kıyafetleri katlayarak başlayacağım. Ütülenecekleri de ayıracağım. Çünkü artık Kaan e, tişörtlerini giymeye başladı. Havalar ısınmaya başladığı için. E, sivitleri katlayacağım. Tişörtleri ütüleyip asacağım. E, normalde tam tersiydi bizde. Şimdi ama havalar ısındığı için sistemi değiştireceğim. E, onları yapmak için de şöyle bir şey yaptım. Şuraya şöyle bez serdim. Pike serdim. Bunun üstünde hepsini katlayacağız. Ondan sonra e, yerlerini silip yerleştireceğiz. Daha sonra Kaan geldiğinde de dolapları şekillendireceğiz. Çünkü onu tek başıma benim gücüm yetmez maalesef. O zaman katlamaya geçelim. Şimdi geçen TikTok'ta gezerken bir kadının kıyafet katlamasını gördüm. Çok beğendim. Ben normalde şöyle katladığım şekli de göstereyim size. Normal şöyle düz şekilde katlayıp yerleştiriyordum. Fakat bu kadıncağızımız şöyle yapmış. Çok da beğendim. Hatta dolabın düzeninin bozulmaması için de güzel bir şey gibi duruyor. Böyle katlıyor iki tarafı da üst üste. Ve daha az yer tutacak. Yani bence bunu size deneyin. Ben denedim. Çok çok hoşuma gitti. Bunları böyle bu şekilde yapıyor. Sonra önce alt kısmını, sonra üst kısmını katlayıp şuradan içeriye sokuyor. Böyle eşlerinizin illaki yaptığı bir şeydir. Kıyafeti alttan çekip şey yapmak. Bakın böyle alttan çektiği zaman da bozulacak bir şey değil yani. Çok da güzel oluyor açıkçası. Tavsiye ederim. Ben denedim. Çok mutluyum. Pantolonlarını katlayacağım. Bunlar az giydiği pantolonları olduğu için çok da ütülemiyorum. Bunları giyeceği zaman ütülüyorum. Pantolonları normal düz bir şekilde katlıyorum. Bunlar dediğim gibi çok sık giymediği pantolonlar, o yüzden ütülemiyorum. Yoksa diğerleri ütülü asılmış şekilde. Onları bozmayacağım. Evet. Evet, burada da şey var. Mesela bunlar evde giydiği tişörtleri. Bunları ütülememe gerek yok. Bunları da aynı şekilde katlayacağım hızlı hızlı şimdi. Ondan sonra dolabı silip yerleştireceğiz.
Onları katladım. Silme bezlerimi aldım. Şimdi bunları silip yerleştiriyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi böyle e, zaten renk uyumuna göre yerleştireceğim. Şunları koyayım şuraya. E, renk uyumuna göre yerleştireceğim. E, benim eşim e, en çok siyahları giyiyor. Koyu renkleri giyiyor. O yüzden onları daha üste koyacağım. Normalde ben koyu renkliden açık renkliye doğru diziyorum kendi kıyafetlerimi ama eşim tam tersi giydiği için onu öyle yapıyoruz. Yapalım. <laughs> Ben söylemiştim fakat o öyle güzel olmadı. Yani hoşuma gitmedi. Sivitlerde güzel durdu ama tişörtlerde yaramadı o. Ee, o yüzden bunları düz bir şekilde katladım. Renk uyumuna göre dizdim. Yerleştireceğim şimdi. E, tişörtlerini daha çok giydiği için onları şuraya koyayım diye düşünüyorum. Çünkü güzel gözükünce benim de hoşuma <laughs> gidiyor. Evet. Tişörtlerini en çok giydiği için onları buraya koydum. Şimdi e, sivitlerini daha az giyeceği için, çünkü havalar tam da ısınmadı, böyle arada bir sivit giyiyor. Onları buraya koyacağım. Üstleri zaten iş kıyafetleri geliyor. E, bu alta da şey, eşofman, pijama, pantolon, onları yerleştirelim. E, ondan sonra diğerlerini de hızlı hızlı yapayım. Sonra kocam geldiğinde buraya yerleştirelim ve Ee, beklediğiniz o an geldi. Hayatımın anlamı geldi. Geliyor. İşte geliyor. <laughs> Gelişe bak ya. İşte geldi benim kurtarıcı meleğim. <laughs>
Kurtarıcı amelesi. Ne yapıyoruz abla?
Ay şimdi hayatım yapman gereken ne biliyor musun?
Ne yapıyoruz abla? Bunu buradan oraya mı alalım?
Bunu oradan oraya taşıyacağız. Ama önce üstündekileri alman lazım.
Tamam abla. Hemen alalım.
Evet hayatım. Onları aşağı indir ama çok bozma. <gasps>
Sadece bunu da.
Hocam onları da indireceğim. Onları da ben indiremem.
Oğlum onları niye indiriyorum? Bunu almayacağız mı sadece?
Bebeğim onları buraya da taşıyacağım. Ben sonra yaparım onları. Onlar ağır değil ama şu ağır.
Bunu alayım mı şimdi?
Alamazsın, gönül dolu. <laughs>
Çek o zaman.
Ben kameramanım. Kameramanım ben.
Her yer her yerde ya. En sevdiğim şey dağınıklık ya. Benim tişörtlerim bile dümdüz düzgün.
Senin mi? Senin mi?
Evet.
Kandırıkçı. Bir şey diyeyim mi? Önce arkandaki süpürgeyi al.
Süpürgeyle bir işim yok.
Aşkım o oraya gelecek.
Süpürgeyle bir işim yok.
Dolabımı kırma, tamam mı?
Onun için söz veremiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Sana bir kolaylık sağlayayım.
Kolaylık sağlama. Eğer kolaylık sağlayacak olsaydın sen yapardın.
Bak şu iki, iki dolabı bir tane bu tarafa çekersen onu daha rahat oradan alırsın.
Hangi iki dolabı?
Şunları.
O tek parça değil mi?
İki parça.
Gerek yok, daha böyle alırım.
Daha uzun sürecek işin, o yüzden dedim. Dolap, dolap bana bir daha yardım etme. <laughs> Aşkım.
Havlu süpürgeyi buradan al dedim aşkım.
Evet aşkım, değil mi? Biri demişti. Kırmadan lütfen. Kurban olurum sana.
Kurtardı herhalde.
Evet. Gel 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 gel.
Oha, lambayı şey aldı.
Sağ yap gel, sağ yap gel. Tamam mı? Olmadı ben yaparım.
Arkadaşlar benlik bir görev bitti. Ben zaten şu gördüğünüz dolabı da şu gördüğünüz dolabı da yardım edeceğim. Bu oda komple bittikten sonra videonun bitirişini öyle yaparız.
Evet.
Çünkü siz sıkılacaksınız. Video çok uzun olacak. Onun için böyle şey hani bitsin, ondan sonra şey yaparız.
Evet.
Hani videoyu tekrardan çekeriz, başlatırız. Geçeriz yani buraları. Buralar ıvır zıvır çünkü o dolabı oradan oraya al filan.
Evet çünkü şu an çok karışık işler var. Evet.
Onlar çok ıvır zıvır. Buraya aldırız. Buraları toparlarız, düzenleriz. En son bir videoyu başlatırız. Ondan sonra görüşürüz yani.
Gel sarılayım o zaman.
Allah razı olsun.
Canım kocam. Sen olmasan ne yapardım ya?
Aynen. Aynen böyle çek aşkım videoyu. Şöyle çek aşkım videoyu.
Aşkım unuttum ben onu. <laughs> Hadi öptüm. Niye öyle bakıyorsun lan? Evet arkadaşlar, odamızı bitirdik. Şimdi sizinle son halini paylaşacağım. Ee, gerçekten <laughs> zorlu bir süreçti. Ee, biraz yanlış hareket ettim sanırım. Bütün kıyafetleri tamamen boşaltıp yerleştirmek e, yanlışmış. Kısım kısım yapsaydım daha kolay olacaktı. Çünkü her şey birbirine karıştı. Ama üstesinden geldi. <laughs> Eşim sağ olsun, o da yardım etti. Şimdi size son halini gösteriyorum. Evet, odamız bu şekilde oldu. Şöyle L şeklinde kurduk. Arka tarafı da e, öyle çok kullanmadığım şeyleri yerleştirdim. Şimdi dolap içlerini göstereceğim. E, bu katlama şekli gerçekten mükemmelmiş. Sadece tişörtlerde olmadı. E, güzel gözükmedi. Böyle sivitler falan daha mantıklı. Siz de öyle yapın bence. Tişörtleri bu şekilde astım ütüleyip. Aynı şekilde kendi gömleklerimi de ütüleyip yerleştirdim. Burası da böyle oldu. Buraya farklı aksesuarlar alabilirim ama şu an elimde bu vardı, bunu koydum. Öyle bu şekilde. Bir de şuradan göstereyim. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenerek izlersiniz. Biz gerçekten büyük bir zevkle çektik. Ee, birlikte bir şeyler yapmak gerçekten çok güzel. Bu temizlik olsa bile. Ee, büyük bir heyecanla videolarımıza devam ediyoruz. Tabii ki eksiklerimiz var ama bunlar e, zamanla düzelecektir. E, hepinize teşekkür ediyorum. Videomuza like atmayı, e, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Ayka Ailesi, görüşmek üzere.